Yapımına dört yıl önce başlanan Kızılcahamam Tüneli'nde sona gelindi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu kış gelmeden tünelin hizmet vermeye başlayacağını açıkladı.
Kasım ayı bitmeden, yoğun kış şartları başlamadan Kızılcahamam Tüneli'nde vatandaşımızın, milletimizin hizmetine sunacağız.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Kızılcahamam ve Çerkeşlilere müjdeyi böyle verdi. Bakan Karaismailoğlu, Ankara Kahramankazan yolu üzerindeki çalışmaları inceledi. Hali hazırda süren kavşak çalışmasının kısa sürede tamamlanacağını vurguladı. Bakan Karaismailoğlu'nun bir müjdesi daha vardı.
Şu an bulunduğumuz kavşak önümüzdeki bu ay içerisinde bitmesi planlanıyor. Saray Kavşağı en önemli arz eden, en önem arz eden kavşaklardan bir tanesi. Arkadaşlarımızla birlikte programlamasını yaptık. İnşallah orada kısa sürede başlayıp bir an önce orada da yol alacağız.
Karaismailoğlu'nun gündeminde yapımına iki bin on altıda başlanan iki bin yetmiş bir metre uzunluğundaki Kızılcahamam Tüneli de vardı. Kızılcahamam'ı Çerkeş ilçesine bağlayan tünelin kış gelmeden hazır olacağını söyledi.
iki bin yetmiş bir metre uzunluğundaki tünelde de çalışmalar son aşamaya geldi. Kasım ayı bitmeden Kızılcahamam Tüneli'nde vatandaşımızın, milletimizin hizmetine sunacağız.